Arkadaşlar merhaba, ben Öğretmen Çocuk. Bugün yine sizlere çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamada sizlere videoları birleştirmeyi göstereceğim. İstediğiniz sayı kadar videoyu tek bir uygulama üzerinden birleştirebileceksiniz ve isterseniz de bir fon müziği ekleyeceksiniz. Ayrıca eklemiş olduğunuz bu fon müziğinin ses seviyesini değiştirip tüm seslerin seviyesini ayarlayıp karışmasını engelleyeceksiniz. Daha önce videolarımda aynı ekranda birden fazla videoyu sırayla oynatmayı göstermiştim. Yine bir videodaki arka planları silmeyi de göstermiştim. Bunlara isterseniz göz atabilirsiniz. Şimdi videoya geçiyoruz. Bilgisayarlarda kullanmış olduğum Camtasia video montaj programını sizlere tanıtmak isterdim. Ancak daha pratik olması açısından bir mobil uygulama üzerinden ilerleyeceğiz. İlerleyen videolarımda Camtasia'nın kullanımına dair birçok eğitim serisi çekmeyi düşünüyorum. Şimdi mobilden nasıl yapacağız bunu? Şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar bu uygulama sayesinde istediğiniz videoyu ve istediğiniz sayı kadar videoyu tek bir anda montajlayabileceksiniz. Ve bunu istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir ücret yok. En sevdiğim özelliği de arkadaşlar bunu çok yüksek kalitelerde dışarı aktarması. Evet, şimdi Play Store uygulamalarınızdan arama yerine YouTube için video düzenleyici yazarak veya direkt Video Maker yazarak veya video.guru yazarak bulabiliyorsunuz. Aynı benzer uygulamalarda Apple telefonların Apple Store'larda da mevcut. Şimdi ben indirdim telefonuma, sizler de indirin ve aç diyorsunuz, uygulamaya giriş yapıyoruz. Arkadaşlar bakın, benim daha önce hazırladığım burada videolar var zaten taslak olarak. Sizin yapmanız gereken şey buradaki yeni butonuna basmanız. Yeni butonuna basarak yeni bir projeyi başlatıyorsunuz. Yeni projemiz için yeni tuşuna basıyorsunuz ve galeriniz açılıyor. Buradan çalışmak istediğiniz videoları seçiyorsunuz. İsterseniz üst menüde fotoğraflara basarak da aynı işlemleri fotoğraflar üzerinden de yapabiliyorsunuz. Şimdi ben 3 tane video çektim örnek olsun diye. 1, 2 ve 3. İsterseniz şuradaki makas butonlarına basarak bu videoları direkt kısaltabiliyorsunuz. İsterseniz direkt video aşamalarına geçiyorsunuz. Seçtikten sonra sağ altta bulunan OK tuşundan ilerliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi 3 tane videom yan yana geldi. Şimdi geldik burada yapacağımız ince ayarlara. Nasıl yapıyoruz hemen göstereyim. İsterseniz videonuzun arka plan butonuyla şuradan arka planlarını ayarlayabiliyorsunuz. Örnek olarak videonuzu YouTube'da paylaşacaksınız. YouTube taslağını seçin.
Ne yapıyor? Otomatik olarak YouTube'a özel bir şablon hazırlıyor. Eğer Instagram'dan boyut olarak ayarlayacaksanız bakınız Instagram'a özel bir video boyutu yapıyor. Ve buradaki arka planlardan isterseniz renk olarak değiştirirsiniz. Bakın ben gösteriyorum örnek olarak. İsterseniz de başka bir arka plan seçerek uygulamanın kendisinin verdiği veya galerinizden de ekleyebiliyorsunuz şuradaki butona basarak. Ben videolarımı YouTube'da paylaştığım için arkadaşlar, bu arada işlemlerinizden sonra tik işaretine basmayı unutmayın. Ben arka planlarda her zaman YouTube şablonunu seçiyorum oran kısmından. Böylece YouTube'a özel bir video hazırlıyorum ve şablon YouTube'a uyumlu oluyor. İsterseniz bu videolarınıza müzik ekliyorsunuz. Bunu az sonra göstereceğim. Şimdi mesela örnek olarak ben bu videoların boyutunu ayarlamak istiyorum süre olarak. Hangi videoyu düzenlemek istiyorsanız üstüne tıklayın. Bakın ben mesela şu an 1, 2, 3 tane video var. Bir tanesinin üstüne tıklıyorum ve bunu ben istersem kısaltarak bakın şuradaki sağda ve solda görmüş olduğunuz yön tuşlarının üzerine basarak bunları isterseniz kısaltabiliyorsunuz. İsterseniz de tam tersi uzatabiliyorsunuz. Tabi bu videonuzun saniyesine göre uzar. Yine isterseniz diğer videolarınızla bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Eğer bu sıra size uyumlu değilse değiştirebiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız bunu? Üstüne uzun süre basın ve böyle bir ekran gelecek uzun süre bastığınızda. Mesela değiştirmek istediğinizi sürükleyin diyor. Örnek olarak ben şu an ekranda görmüş olduğunuz videoyu sol tarafa alıyorum, başa getiriyorum. Bakın ne oldu? Başa getirdim. Veya şu ortadakini başa çekiyorum. Gördüğünüz gibi başa geldim ve buradaki tik işaretiyle kaydediyorum. Şu an videomun sırasını ayarlamış oldum. Peki bu videolardaki sesi nasıl izleyeceğiz veya nasıl ayarlayacağız, nasıl kısacağız? Bunu göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar burada örnek olarak şu videonuzun sesini biraz artırmak veya düşürmek istiyorsunuz. Üstüne tıklayın bir kere. Tıkladım. Aşağıda bakın yeni bir menü açıldı. Bu menüden isterseniz kırpın, isterseniz ikiye bölün, isterseniz de hızını artırın. Bunlar size kalmış. Örnek olarak hıza bastığınızda hızlandırmak için sağa doğru kaydırın, yavaşlatmak için sola doğru kaydırın. Normal hızı zaten 1x. Bunu seçiyoruz.
Birinci video.
Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Ardından ses seviyesini ayarlamak isterseniz hacim var bakın. Buradaki hacime basacaksınız. Hacime bastığınızda sesi isterseniz artırın,
Birinci video.
isterseniz kısın. Daha sonra mutlaka kaydetmeyi unutmayın.
Diğer videolar için de aynı işlemleri gerçekleştirirsiniz. Bunu niye anlatıyorum? Az sonra fon müziği ekleyeceğiz. Fon müziğini eklersek eğer bu videonun sesler biz duyamayacağız. Bu sesi ayarlamamız gerekiyor. Bu işlemlerden sonra isterseniz bu videonuza ekstra bir video eklemek istiyorsanız hemen şuradaki artı butonuna basıp galeriden bir video veya fotoğraf da ekleyebiliyorsunuz. Şimdi geldik, hiç zamanınızı kaybetmeden buna fon müziği ekleyeceğiz. Bu arada efekt eklemeyi unutmayın. Bu uygulamanın sınırsız sayıda efektleri var. Metin de ekleyebiliyorsunuz. Bunlar çok özel uygulamalar. Örnek olarak çıkarma butonuna basıyorsunuz. Buradan arama yerine istediğinizi yazın. Bakın benim daha önce kullandığım bir sürü emojiler burada mevcut. Örnek olarak ben mesela şu ayıcığı eklemek istiyorum videoma. Gördüğünüz gibi yerini de ayarlayabiliyorum ve paylaşmış oluyorum. Oynattığımda bakınız emoji oynuyor. Sizler de bu tarz efektler ve emojiler ekleyebilirsiniz. Şimdi geldik fon müziği eklemeye. Arkadaşlar şurada hemen ses ekle diyor. İsterseniz buna basın. İsterseniz hemen aşağıda müzik yazan butona basın. Ben müziğe basıyorum. Müziğe bastığım anda aşağıdan 3 tane menü çıkıyor. Aşağıda çıkan bu 3 tane menüden sol taraftaki seslere basarsanız telefonunuzdaki müzikleri ya da uygulamanın size verdiği ücretsiz müzikleri kullanabiliyorsunuz. Efektler kısmına bastığınızda ise buradaki kısa süreli efektler var. Yine üstteki menülerden çeşitlerini görebilirsiniz. Ben geri geliyorum buradan. Hemen sağ alt tarafta bulunan kayıta bastığınızda ise kendi sesinizi direkt anlık olarak videoda ekleyebiliyorsunuz ki en sevdiğim özelliği bu. Şimdi ben buradan sesler butonuna tıklıyorum. Bakınız burada bir sürü uygulamanın kendi müziği var. Ama ben bunları kullanmak değil de bilgisayarımdakini kullanmak istiyorum. Hemen aşağıdaki uygulamalardan, müziklerden istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Bunlar sizin telefonunuzdaki müzikler veya şuradan aç diyerek başka dosyalardaki müziklerinizi de bulabilirsiniz. Eğer uygulamanın verdiği ücretsiz müzikleri kullanmak isterseniz buradan bir tane menüyü seçin. Ben festival diyorum. Buradan da örnek olarak hangisi olsun, en üsttekini alalım. Bunlar bazen ücretsiz oluyor. Şöyle durdurayım. Bunlar bazen ücretsiz oluyor. Burada ücretsiz yazar. Ona bastığınızda bir reklam geliyor. Reklamı izleyin. Bunu ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Ben daha önce izlemiştim zaten. Şimdi kullana basıyorum. Ve bunu ne yaptım? Gördüğünüz gibi benim videoma eklemiş oldum. Üstüne uzun süre basarsanız benim şu an yaptığım gibi. Bakın ben şu an sese uzun süre basıyorum. Yerini oynatıyorum bakın. Bunları kullanabilirsiniz. Uygulama her konuda yardımcı oluyor size. İsterseniz müziği kırpmak mı istiyorsunuz? Tıklayın müziğin üstüne. Şu alt menüden bakın görüyorsunuz. Ayarlamalar var. Onları kırpabilirsiniz. Şimdi burada size diğer göstereceğim şey bu sesi nasıl kısacağız?
Bu sesi kısmaya göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar müziğe tıklayın üstüne parmağınızla. Aşağıda bakın şöyle bir menü çıkacak. Eğer bu menü çıkmazsa şu butona basın alttaki, oradan çıkar zaten. Şimdi burada yine az önce videolarda göstermiş olduğum hacim butonunu kullanacaksınız. Hacim butonuna bakın ne yapıyorum? Kısıyorum. Bunu çok kısmam lazım çünkü videonun sesi çok çıkmaz.
Birinci video,
Kaydettim. Şimdi bakın oynatıyorum.
birinci video, üçüncü video, ikinci video,
Alttan da fon müziğini duyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Altta da fon müziği mevcut. Bunu da ayarlamış oldum. Eğer fon müziğinin hacmini yüksek tutarsam, bakın müziğe tıklayacağım şimdi. Tıkladım müziğe. Şu butona basıyorum. Buradan bir daha müziğe tıkladım. İki kere müziğe tıklarsanız alt menü çıkıyor. Hacimden ben bunu biraz yükseltiyorum. Şimdi oynatıyorum.
birinci video.
Bakın gördüğünüz gibi fon müziği biraz daha aktif oldu. Bunu artık kendinize göre ayarlarsınız. Videolardaki sesin önüne geçmesini engellersiniz. Şimdi geldik son aşamaya. Kayıt işlemi. Nasıl yapacağız bunu? Sağ üstteki yukarı doğru ok var. Ona basıyorsunuz. Buradan kalitesini ayarlıyorsunuz. Kaliteyi düşürdükçe boyut düşer. Bakın şurada kaydetme boyutu. Yükseldikçe de boyut artar. Size tavsiyem 1080 piksellik videolar. Çünkü videonuzun kalitesi zaten bundan daha yukarı eğer yoksa bu size performans düşüklüğü yaratır. O yüzden 1080 size faydası olur. Bunu seçip kaydet diyorsunuz ve videonuz kayıt işlemine başlıyor. Sizlere basit düzeyde video birleştirmeyi anlattım. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana mutlaka yorum olarak yazın. İsterseniz açıklamada link bıraktığım Telegram grubumuza katılıp oradan da sorabilirsiniz. Veya sosyal medyadaki diğer web sitem, Instagram veya Facebook grubumuzdan da bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolar için bu videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere.